Masalımıza geçmeden kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de okumamı istediğiniz masalları yorumlarda yazarsanız sizlere onları okumaktan mutluluk duyarım. Masalımızın adı Ay Çeşmesi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde binbir çeşit canlının ve rengin yaşadığı büyük bir orman varmış. Gel zaman, git zaman bu büyük ormanda kuraklık baş göstermiş. Hayvanlar susuz kalmış, ölümle burun buruna gelmişler. Ormandaki bütün dereler kurumuş, kuyuların suyu bitmiş, bitkiler sararıp solmuş. Susuz kalan hayvanlar güçsüz düşmüşler. Hele suda oynamayı çok seven filler hareket edemez hale gelmişler. Hortumları kaskatı olmuş, yelpaze kulakları büzülmüş. Koskocaman gövdeleri sanki bir anda küçülüvermiş. Hayvanlar arasında sadece tavşanlar eski canlılıklarını kaybetmemişler. Her yere zıp zıp gitmişler. Uzun kulaklarını sallayarak arkadaşlarına selam vermişler. Çünkü tavşanlar evlerinin bahçesinde su içebilecekleri çok zengin bir pınar bulmuşlar. Ama bunu ormandaki diğer hayvanlardan gizlemişler. Hele iri gövdeli filler burayı bulacak olursa evlerinin başına yıkılacağından korkmuşlar. Öte yandan ormanda susuzluktan ölen arkadaşlarını düşünmüşler. Tavşanlardan biri, "Bu sorunu mutlaka halletmeliyiz. Ne biz evsiz kalalım ne de onlar susuz kalsın," demiş. Diğer bir tavşan, "O zaman bunu gidip ormanlar kralına anlatalım," demiş. Böylece tavşanlar ormanlar kralı ile konuşmaya karar vermişler. Susuzluktan perişan olmuş bir fil, tavşanlardan önce davranarak ormanlar kralına gitmiş. Uzun hortumunu güçlükle bir sağa bir sola sallayarak durumları anlatmış. Günlerdir su içemiyoruz. Su içemediğimiz için de bütün gücümüzü kaybettik. Ne olur derdimize bir çare bulun. Komşu ormandan bize su getirin. Ormanlar Kralı Aslan üzüntüyle kükremiş. Arkadaşlarından bazılarını yanına çağırmış. Arkadaşlar, hemen orman, ormanda araştırma yapalım. Herhangi bir yerde su kaynağı olup olmadığını öğrenelim, diyerek onları göndermiş. Aslanın arkadaşları ormanı karış karış aramışlar. Tam umudu kesecekleri bir sırada tavşanların evinin bahçesindeki pınarı bulmuşlar. Bu pınar tavşanların daha önce keşfettikleri ay çeşmesiymiş. Tavşanlar sadece geceleri bu sudan içtikleri için buraya Ay Çeşmesi adını vermişler. Aslanın arkadaşları buranın suyunu çok lezzetli bulmuşlar. Hemen gidip Aslan Kral'a durumu bildirmişler. Aslan arkadaşlarının getirdiği bu habere çok sevinmiş. Hemen fillerin en bilgesine bir haberci göndermiş.
Fillerin bilgesi ormandaki tüm fillere haber göndermiş. Onlara bir su kaynağı bulunduğu müjdesini vermiş. Filler toplanarak ay çeşmesine doğru yola çıkmışlar. Fillerin ay çeşmesine doğru ilerliyor olmaları tavşanları çok korkutmuş. İçlerinden bir tanesi uzun kulaklarını sallayarak "Günlerdir su içmeyen filler şimdi bizi ezip geçecekler. Hemen buradan çekilelim," diyerek arkadaşlarını uyarmış. Çok geçmeden büyük bir sarsıntı olmuş. Tavşanlar fillerin geldiğini anlamışlar. Hemen yuvalarına çekilmişler. Günlerce su içmeyen filler ay çeşmesinden doya doya su içmişler. Hortumlarına aldıkları suyla vücutlarını ıslatmışlar. Anne filler yavruların su içmelerine yardım etmiş. Neşe içinde gülüp oynaşmışlar. Tavşanlar ise bir kıyıda onları gizlice izlemişler. İçlerinden biri, "Filler yakında yuvamızı başımıza yıkacaklar. Baksana şu hallerine," diyerek üzüntüyle söylenmiş. Tavşanlar durumu hemen gidip Ormanlar Kralı'na bildirmiş. Aslan Kral, arkadaşlarınız evinizin bahçesinde bir pınar buldu. Onu biz zaten daha önce bulmuştuk. Ama evinizin yıkılmasından korktuğumuz için kimseye söyleyemedik. Tam sizinle konuşmaya geliyorduk ki filler evimizi bastı. Şimdi ne yapacağımızı bilemiyoruz. Aslan Kral tavşanların söylediklerini dikkatle dinlemiş ve sonra da kafasını kaşıyarak konuşmuş. Durum biraz karışık görünüyor. Filler de burada yaşıyorlar. Bu nedenle o sudan içmelerine hiç kimse engel olmamalıdır. Ama sizin evlerinize de zarar gelmemeli. Ne yapsa, ne yapsak acaba? Tavşanların, tavşanların içinden en zeki olan Top Kuyruk konuşmaya başlamış. Aslan Kral, benim bir fikrim var, demiş. Sonra da planını uzun uzun anlatmış. Aslan Kral, pekala Top Kuyruk, sana güveniyorum. Fillerin de kalbini kırmadan bu işi çözümleyin. Onlar çok iri arkadaşlar ve hepsinin pamuk gibi yumuşak ve arkadaş canlısı kalpleri vardır, demiş. Tavşanlar Aslan Kralı selamlayarak oradan ayrılmışlar. Planlarını uygulamak için ay çeşmesine doğru gitmişler. O gece ay gökyüzünde gümüş bir tepsi gibi yüz yuvarlakmış. Gecenin karanlığında sanki bir güneş gibi parlıyormuş. Top kuyruk tavşan filleri ay çeşmesi etrafında bulmuş. Filler günlerdir oralardaymış. Yanlarına çok fazla yaklaşmak istememiş. Filler o koskocaman ayaklarıyla beni ezebilir diye düşünmüş. Sonra da önlem olsun diye yüksek bir tepenin üzerine çıkmış, oradan fillere seslenmiş. Fillerin en bilgesini arıyorum. Verilecek bir haberim var. Bilge fil kafasını yavaşça yukarı kaldırmış. Bilge fil benim. Ne söyleyeceksen hemen söylemeye başla, demiş. Top kuyruk tavşan, beni size ay gönderdi. Size aydan haber getirdim. Bilge fil büyük bir şaşkınlıkla sormuş. Ne demek istiyorsun sen? Top kuyruk sesini biraz incelterek büyük bir inandırıcılıkla konuşmasına devam etmiş. Fil kardeş, ay size çok kızgın. Çünkü siz günlerdir ay çeşmesinin başından ayrılmıyorsunuz. Başka bir hayvanın oradan su içmesine izin vermiyorsunuz. Ay sizi bağışlar mı bilmem.
Bilge fil tavşanın bu sözlerini dinledikten sonra şaşkınlığı bir kez daha artmış. Aydan özür dilemeye karar vermiş. Top kuyrukla beraber ay çeşmesinin başına gitmiş. Kaynağın başına vardıkları zaman tavşan fili durdurmuş. Gümüş gibi parlayan ayın sudaki yansımasını ona göstermiş. "Bak, görüyorsun değil mi? Ay orada," diyerek sudaki ayı işaret etmiş. Fil ayın yüzünü durgun suda görünce şaşırmış. Pırıl pırıl parıldayan bu yüzden korkmuş. Kendi kendine demek ki ay bu kaynakta yaşıyormuş diye düşünmüş. Fil çok mahcup bir sesle sudaki aya doğru bakmış. Sonra da tavşana dönüp sormuş. Ne yapmam gerekiyor? Top kuyruk göğsünü gererek cevap vermiş. Hortumunu suyla doldur. Fil hortumunu suya daldırarak suyla doldurmuş. Suyun içinde halkalar oluşunca ayın yüzü kırışık görünmüş. Fil bunu görünce ayın kendisine kızdığını zannetmiş. Kayın, kaynağından su aldığım için ay bana kızdı mı yoksa? Diye titrek bir sesle sormuş. Tavşan filin böyle düşünmesine çok sevinmiş içinden. Zeka aslında en büyük güç diye geçirmiş. Sonra da filin sorusunu cevap- cevaplandırmış. Kızmamış ama hoşlanmamıştır da. Bunun üzerine fil kaynağın başından çekilmiş. Hortumunu bir iki kez salladıktan sonra çok üzgün bir ses tonu ile konuşmuş. Cahilliğimi bağışlayın lütfen. Sizi biraz üzdük ama söz veriyorum bundan sonra suyunuzdan herkes faydalanacak. Fil sözlerini tamamladıktan sonra ayağa kalkmış. Ayın sudaki yansımasına bakmış. Sudaki dalgalanmalar bittiği için ayın yüzü eskisi gibiymiş. Fil de ayın kendisini bağışladığını düşünmüş. Gözleri heyecanla parıldayarak tavşana bak bakmış. Beni affetti mi dersin? Tavşan sesini alçaltarak cevap vermiş. Şşt, bu kadar yüksek sesle konuşma, kızabilir. Ama bana kalırsa seni affetti. Yüzünün ifadesine baksana. Bunu duyan fil çok mutlu olmuş. Son bir kez yere eğilerek ayı selamlamış. Sonra da tavşana dönerek, "Tavşan kardeş, beni uyardığın için sana minnettarım. Şimdi beni iyi dinle, sana bir teklifim var," demiş. Sonra da sözlerine devam, şöyle devam etmiş. Dostum tavşan, istersen diğer fillere de söyleyelim. Ormanın diğer ucuna hortumlarımızla su taşıyalım. Böylece buraya gelmeyecek diğer hayvanlar da su içmiş olur. Ne dersin? Tavşan filin bu teklifini çok beğenmiş. O gün akşama kadar ormandaki bütün filler su taşımış. Her biri hortum, hortumlarında taşıdıkları suları boş kuyuya dökmüşler. Diğer hayvanlar da bu kuyulardan su içmişler. Ormandaki hiçbir canlı susuz kalmamış. Ay çeşmesinin suyu herkese yetmiş. Tavşanların evleri de yıkılmamış. O günden sonra ormandaki bütün hayvanlar iyi anlaşır olmuşlar. Birbirlerine her zaman yardım etmişler. Yedikleri yemeği, içtikleri suyu birbirleriyle paylaştıkları için çok geçmeden kuraklık sona ermiş. Orman tekrar o yeşil örtüsüne bürünmüş.
Yalnız o günden sonra bilge fil ne zaman bir tavşan görse kendi kendine güler ve şöyle dermiş: <laughs> "Zavallı tavşan anlattıklarına gerçekten inandığımı zannetti."